Evet arkadaşlar, bir gün, gün skin tasarlayacağız.
Bu skin
Yarım. Şimdi bunu. Şimdi buraya tıklıyorum. Buradan hangisini tıklasak, ben tıklayalım bari. İyidir. Yani. Şimdi buradan hangisi seçsek? Hangisini seçsek ya buradan hangisini seçsek ki düşünüyorum. Bu bence, bak bu. İyi bence. Arkadaşlar şimdi skin tasarladık. Şimdi şunu tasarlayacağız, unutmuşum. Şimdi e, bunu seç. E, e, ya da tekrar bak şundan olur. Bu, bundan seçelim. Şimdi, çok iyi oldu. Değil mi? Çok iyi. Bari çok iyi. Çok iyi oldu. Şimdi buradan bunu seçiyoruz. Buradan hangisi seçsek? Hangisi? Bak bence şu Creeper çok beğendim. Creeper'ı. Olanı seçelim. Bari. Çok iyi yani Creeper. Beğendim ya. Değişmiş. Böyle olmuş. Neyse şimdi buradan hangisi seçsek? Hangisi seçelim? Bence bunu seçelim. Bu, bunu, bunu bir bakayım. İyi, iyi seçelim bunu. Bunu seçtik. Şimdi buradan şimdi buradan bunu tıklayalım. Bunu seçeceğiz şimdi. Hangisini seçelim? Bence bunu. Bunu bir bakayım. İyi bak iyi. Basan parayı. Şimdi bastık. Buradan bunu tıklayacaktık. Buradan şimdi hangisini seçelim? Hangisini se seçelim? Oğlum. Hangisini seçsek?
Bunu basalım. Hadi ücretini. Bak ba basalım şuraya da. Şimdi buradan hangisi tıklayacaktık? Dur, dur şey tıklayacaktık. Uy, bak bu buradan iyi bu bence. Ee, bu arkadaşlar çok iyi bence. Bakın şu iyi. Çok iyi oldu oğlum, çok iyi. Şimdi ne yapsak? Ya da bak şu şu olmaz olmaz. Paralı olduğunu unutmuşum. Olmaz paralı. Şimdi gör, gör. Ee, buradan hangisi seçsek acaba? Bu buna bakalım. Bu iyi tarzı bence. Şimdi bunu tıklıyoruz. Oh. Şimdi buradan bu ya olmaz. O, olmaz, seçmeyin bunu. Şimdi bak bu iyi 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 iyi. İyi, bunu se seçeyim ben bari. Bunu seçeyim. Seçtim. Seçtim. Şimdi şunu tıklayayım. Şuraya. Şuradan şimdi şimdi buradan buraya tıklayalım. Şimdi buradan buraya tıkla. Arkadaşlar şimdi çıkarttık. Ee, buradan saça tıklayalım ben. Saç çünkü kel oldu ya. Kel ne? Kel çok kötü. Kel tasarı geç ben de birazcık dur uy. Hatta bak bu bu da iyi iyi. Basalım şu. Şu. Buna tıkladık. Şimdi bu çok iyi.
Değiştirelim. Ee, şimdi hangisini tıklasak? Buradan bu iyi. İyi iyi. Evet. Tamam. Tamam ya, bu kötü bence bu. Bunu yap. Basalım şuraya. Şimdi buradan çıkalım. Ee, şimdi şuraya nereye tıklayacaktık? Buraya tıklayacaktık. Unuttum ya. Gö göz tasarımını seçeceğiz. Şimdi ya ben buna basmışım. Ya bu ne? Aa, bunlar çok kötü ya. Bu ne? Bu iyi. Bak. Bu bence iyi. Hı hı, iyi. Bunu yapalım bence. Arkadaşlar bu çok iyi bence. Skin çok iyi bence. Skin iyi. Bence bunu yapmayalım ya. Ya buradan çıkalım. Ya buradan çıkalım. O buradan çıkalım ya. Bu ne? Şimdi bundan bence e, seçmeyelim. Şimdi bence hangisinden seç, şundan olur bence. Olur bence bu. Olur. Bastık şimdi şuraya tam. Şimdi şuradan tıklaytık, buna tık yaptık. Bir daha dur. Buradan paraları seçmeyelim. Bak bunların hepsi paralı. Bu ne? Bu iyi. Bak bu iyi iyi iyi. Bak bu kötü. Şunu seç, iyi mi? Şu bak iyi bu. Şimdi Şimdi şunu şunu tıklayacağız. Şuradan hangisi paralı ki şuradan çok. Arama paralılardan seçmeyelim.
Bu iyiyimdir. Şu iyi mi? Bence bu. İyi, çok iyi bence. Arkadaşlar skin gitgide iyi oluyor. Şimdi buradan hangisini seçsek? Bunun mu? Bak bu bunu önceki ki bence bu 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 olsun. Bence çok iyi bence bu skin. İyi bastı. Şimdi buradan şimdi buradan çıktık. Şimdi bitti. Görüşürüz.